Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz Alev hamileliğini açıkladı ve bebeğin babasının da Apo olduğunu söyledi. Apo karakteri biliyorsunuz uzun süredir ekranlarda yoktu arkadaşlar. Aslında Alev'in bu açıklamasından sonra Apo karakterinin önümüzdeki hafta ekranlara dönmesi gerektiğini söylemiştim diğer videolarımda. Ama dediğim gibi Apo karakterine hayat veren arkadaşlar Settar Tanrı Öge'nin diziden beyin kanaması geçirdim, geçirmişti biliyorsunuz arkadaşlar, tedavi altındaydı ve artık diziye dönemeyeceği öğrenildi. Onun yerine arkadaşlar Ahmet Mümtaz Taylan canlandıracak Apo karakteri. Fenomen dizide değiştiğini buradan belirtmek istiyorum. Kimler Apo'nun ayrılmasını üzüldüler? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde Abdullah karakterini canlandıran oyuncu Settar Tanrı, Tanrı Öğen diziden ayrıldı. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Yerine ise Ahmet Mümtaz Taylan canlandıracak. Bunu da buradan belirtiyorum. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.